İkra ve abisi marketçilik oynuyor. Abisi İkra'ya alışverişe gidecek.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Sepetini al ve başla.
Anne bak şeker çilekli.
Evet, şekerli de varmış. Çilekli çilekli. Bütün çikolataları aldı.
Çok sağlıksız. Bak ekmek çok sağlıklı.
Bakalım, karar veremedi.
Çok sağlıklı.
Evet, etmek, etmek sağlıklı, evet.
Ek, ek.
Bakalım neler. Bütün topi topları aldı. Marketimizde topi top da kalmadı.
Anne sen diyorsun ki ekmek diyorsun ekmek.
Evet, ekmek.
Bunu al.
Tatlı yaparsın. Çorbana bırakırsın. Bakalım. Bazı paketler neden açık bakkal?
Tatlı. Çocuklar açtı. Açmayın diyorum açıyor.
Aa, parasını ödemeden mi?
Bir de evet.
Bir de maymuncuk mu aldınız bakkala?
Bak. İlla aldırdılar çocuklar.
Bakayım. Ama onlar küçük çocuklar için çok tehlikeli.
Ama illa aldırdılar bana.
Tamam, siz küçük çocuklara satmayın.
Tamam.
Hadi bakalım. Bitti mi alışverişiniz?
Al.
Söyleyemedim. Meyve suyu da aldı. Başka? Oo, yarım paket almıyor bak. Tüm paketi aldı.
Başka?
Tamam yeter bu kadar.
Bunlar?
Yok.
Maymuncukları evet sen alabilirsin ama küçük çocuklara satmıyoruz.
Evet.
Hadi kasiyer, okut da paranı al.
Tamam.
Dıt.
Dıt. Dıt. Dıt. Dıt.
Çok yavaşsın. Çok yavaşsın kasiyer. Çabuk hızlı.
Dıt.
Burası bakkal mıydı, market miydi?
Bakkal.
Hmm, tamam.
Dıt. Allah. <laughs> Kasayı da alıyorum.
Aa, kasayı da satma sakın.
<laughs> Dıt. Dıt.
Şeref Arda, bana da balık kraker al.
Tamam.
Bir de çubuk kraker istiyorum. Kasiyer, şu çubuk krakeri de verir misin?
Ama bu açık.
Şunu şunu.
Aa, bu da bütün açıkları koymuş, bizi kandıracak.
Ama he bunu muydu?
Evet.
Evet, evet.
Al bakalım.
Hadi okut.
<laughs> İkisini birden nasıl okutayım anne?
Dıt. Al bunu. Dıt. Dıt.
Bir de ben oradan limonata istiyorum. Evet. Onu da okutsana.
Allah.
Bu kasiyer de bedava veriyor ya.
Allah. <laughs> Düşüyor. Dıt. Dıt.
Aa. Aa, Şeref Arda'nın da çok parası var.
Evet.
Ama aldıkları da fazla. Bakalım parası yetecek mi? Ne kadar tutacak?
Çok parası diye tutar. Ben en bir tane isterim her gün.
Her gün bir tane.
Evet.
Tamam.
Çok istemiyorum.
Aferin sana. Nasıl akıllı kasiyer bu?
Dıt.
Bitmedi mi? Bitmedi mi?
Dıt. Çok şey aldı çünkü. Hani şeker falan aldı ya. Bir sürü şeker aldı.
Evet. Hepsini sen mi yiyeceksin?
Yo.
Kim yiyecek?
Bilmem.
Senle, senle birlikte yiyecek.
Niye aldın o zaman?
Sana da veririm.
Hmm, teşekkür ederim.
Al bakalım bunu da.
Ekmeği de çorbana atarsın.
Al. Pilav niye almadın? Dondurma yerdin.
Hiç dondurma yerdin. Külah niye almadın?
Dıt. Bitti.
Ne kadar tuttu?
Hmm, dokuz lira.
Ay bu bakkal çok ucuz. Bir tane para yeter o zaman. Bakkal bakkal baksana. Seni kandıracak.
Hadi al. Hadi al fazla vereyim al. Yüz.
yüz değil. Bence onlar iki yüz elli tutmuştur. Bakkal. Kanma sen de hemen. Bu bakkal Türk parasını bilmiyor. Ne kadar?
Hepsini ver.
iki yüz elli T L mi verdi?
Getir sayayım.
Tamam. Evet, iki yüz elli.
Yüz.
Evet.
İki yüz.
Ben bütün paramı veriyorum.
İki yüz on.
Al bütün paramı.
İki yüz otuz. İki yüz elli.
Hmm, evet, alışveriş burada bitmiştir.
Yok sen bana vermeyeceksin. Hani ben tam verdim ya parayı.
Ama çocuklardan rica edelim. Şekerleri çok fazla tüketmemeliyiz.
Evet.
Dişlerimiz çürüyebilir. Abur cubur da çok fazla yemememiz gerek. Sen yiyor musun İkra? Günde kaç tane yiyorsun?
Bir tane yedim düdük şeker.
Bugün başka yemedin.
Evet.
Evet, abisi zaten çok fazla tüketmiyor abur cubur ama İkra da tüketmeyecek çok fazla.
Ama ama bundan alacaktı almamış.
Evet, onu sana bırakmış bakkal. Sen yiyebilirsin onu. Onu da hediye etti eşantiyon.
Yok yok ha.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Evet, çinkine basmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.